Günaydın LGS 2021 gençliği. Sınava son 2 hafta kala yine bomba gibi devam etmeye çalışacağız. Şu anda olasılık konusundan karşımıza çıkma ihtimali olan sorular üzerinde biraz yoğunlaşacağız. Ben burada ilk 10 bilimi belirledim. Olasılık konusunda çıkma ihtimali olan. Yedekte 3 tane sorumuz var. Toplam 14 tane soru çözüp bu faslı bitirmeye çalışacağız. Öncelikle sevgili gençler ilk sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuzda bir olayın olasılığını vermiş işte. Olasılık nedir? Bu temel şeyler zaten çok önemli değil. Bir okuldaki öğrenci dağılımını vermiş. Tamam, bu da güzel. Şurada bakın, bir okulda ortaokul öğrencileri arasından biri rastgele seçilecekmiş. Bu okulda 6. sınıftan bir öğrenim gören kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azmış. Bu kritik bilgi. Bakın, 6'nın kızları küçüktür 6'nın erkekleri diyeceksiniz. Buna göre seçilen öğrencinin 6. sınıfta öğrenim gören bir kız öğrenci olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sevgili gençler, şıklar olabilir ve olamazdıysa, özellikle olamazdıysa şıklardan yola çıkmak mantıklı olabilir. Ama bu tarz soruların çok kritik bir çözümü var. Sanki kız sayısı erkek sayısından az değilmiş de kız eşittir erkekmiş gibi yapacağız. Bakın, miş gibi yapmak. Eşitmiş gibi yapalım. Şimdi 90, 80, 70 daha 240 derece. 360'tan 240'ı çıkardım, 120 derece kaldı. O zaman burası 120 derece. Ben diyorum ki kızlar ve erkekler burayı eşit paylaşsınlar. Bunun 60 derecesi kız olsun, 60 derecesi de erkek olsun. O zaman kızların olasılığı 60 bölü 360 derece olurdu. 60 bölü 360 da 1 bölü 6 olurdu. Bakın, 1 bölü 6'dır demiyorum. Demek ki kızların sayısı daha az olduğuna göre olasılığı da 1 bölü 6'dan daha düşük olmak zorunda. Yani 1 bölü 12 olur, 1 bölü 10 olur, 1 bölü 8 olur. Ama 1 bölü 6 olmaz. 1 bölü 5, 1 bölü 4 olmaz. Bunlar daha büyük sayılar. O yüzden bu sorunun cevabı net 1 bölü 6. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu çok tatlı bir soru. Bir örnek soru. Şimdi diyor ki bize eş karesel bölgeleri alanları oranı 1 bölü 2 olacak şekilde iki tane dikdörtgene ayıracağız diyor. Şimdi sizin ilk aklınıza gelen şey şu, biliyorum. Bunu böyle ortadan bölmek. Hatta bunu bölüyorsunuz da bunu nereden böleceğinizi karar veremiyorsunuz. Acaba bu çıkar mı falan diye düşünüyorsunuz. Biliyorum bunu, yaşadım yani. Bunların ikisi de çok yanlış şeyler. Biz güzeline doğrusuna bakalım. 1 bölü 2 oranında paylaştırmak demek birine bir, diğerine iki parça vermek demek. Mesela ben şuradan bölüm yapabilirim. Bakın klasik şuradan bölüm yaptığımda 9 parçanın 3 tanesi solda, 6 tanesi sağda kaldı. 1'e 2 oranı sağlandı. Bakıyorum ışıklarda var mı? Bakın C şıkkında var. Bu var. Bunda sıkıntı yok.
Peki sadece buradan mı çizim yapabilirim? Hayır. Başka nereden? Şuradan da çizim yapabilirim. Bakın buradan çizim yaptığımda D şıkkı da oluşuyor sevgili gençler. Yani dikkatinizi çekiyorum bilmiyorum. Bu var. Bu ikisi var. Bunlar sıkıntı yok. Bir de yatay bölüm yapalım. Bir de şöyle üstten bölelim sevgili gençler. Aa, şuradan böldüm. Bakın bunu böldüğümde A şıkkı da var. Herkes umarım görüyordur. A da var. Ama hiçbir şekilde B şıkkını elde edemezsiniz. B şıkkı 3'e 3 bölünmüş, ortadan bölünmüş gibi birçok öğrencinin ilk atlayacağı şık, yani yarıya bölünen tek şık bu. İlk atlayacağı şık bu ama çok yanlış. Lütfen dikkat edin. Çok güzel soru, çok tatlı bir soru. Bence dikkate değerli. Hemen geçiyorum diğer soruya. Şimdi burada da bir Luna Park'a giden Uğur, oyuncaklara binmek için Luna Park işletmesinin 2 TL'ye aldığı kartlardan birer tane alıyor. Bu kartların yüklemesi gerektiğini öğreniyor. Şimdi bu karta yapılan her 9 TL'lik yüklemeye 2 TL hediye yapılacakmış. Şimdi buna bakıyorum. Gişe görevlisine 20 TL verip para üstü almayan Uğur. Şimdi sevgili gençler, gişe görevlisine 20 TL verdim. 20 TL'yi verdim. Kaldı bana 18 TL. Her 9 TL'ye 2 TL ek yapıyormuş ya bu, hediye veriyormuş. Ben de toplam 9, 18, 20, 22 TL var. Ben de 22 TL bakiye var. 2 TL nereye gitti? Yani toplam 24 olması gerekiyordu. 2 TL karta ait artık. Şimdi onu geçtim. 22 TL'ye A şıkkındaki dönme dolap çarpışan araba 6 karınca, yani atlı karınca demeyeyim de 6 karınca ya binebilir mi? Dönme dolap 9 TL. Çarpışan araba 7 TL. Atlı karınca da 5 TL. Bunları toplarsam 21 TL diyor. Ben bunu bilirim. Sıkıntı yok. Tren, dönme dolap, altı karınca. Bakalım. Tren 8 TL. Dönme dolap 9 TL. Atlı karınca 5 TL. 8, 9, 17, 22. Buna da binerim. Ucu ucuna param yeter. Bakın C şıkkına bakmayacağım şimdi. En pahalı olanları seçeyim. Tren, dönme dolap, çarpışan araba. Burada. Benim buna param yetmeyecektir arkadaşlar. Bakın çarpışan araba 7 TL. Dönme dolap 9 TL. Tren 8 TL. Topladım 24 TL. Bende 24 TL yok ki. Bakın ne kadar kolay ve seri bir şekilde yaptık. Çok tatlı bir soru. Çıkar mı? Vallahi çıkar. 10. soru. Son senelerde yayınlanan sorulara baktığınız zaman 10. sorunun çıkma ihtimali, daha doğrusu 10. soru diyorum. Yani önümüzdeki sorunun çıkma ihtimali çok yüksek. Ben çok beğendim. Çok mantık barındırıyor içinde. Şimdi 10 kişi bir restorana gidiyor. Sipariş veriyorlar. 116 TL ödüyorlar. Şimdi 10 kişiden 4'ü meyve suyu alıyormuş. Şimdi ben bu meyve suyuna 1, 2, 3, 4 tam bir garson gibi çentik atıyorum. İkisi limonata almış. 2 tane limonata. Bir tane de gazoz var. Bir tane de gazoz.
Diğer geri kalanlar da ayranla soda almış. Bütün içecekler özdeş cam bardaklarla servis edilmiş. Buna göre diyor garsonun kırdığı ayran içilmiş olma ihtimali nedir diye soruyor. Bir dakika. Ben bu 3 taneyi bunlara dağıtacağım ama kaç tane soda kaç tane ayran var bilmiyorum. O da birazcık parayla alakalı. O yüzden bu sorunun çıkma ihtimali yüksek. Şimdi limonataya kaç para öderim ben? Limonata 15 liraydı. 2 tane aldım 30 lira gitti. 4 tane meyve suyu aldım 48 lira. Bir tane gazoz 10 lira. Bunları topladığım zaman 30, 40, 88 TL etti. Tam olarak 88 TL. Sevgili gençler, benim 116 TL siparişim vardı. 88 TL'sini çıkarırsam 28 TL kalır. Bu 28 TL'yi de ben ayran ve sodaya ödedim. Ben ayrana kaç para verdim? Ben bakıyorum ayrana kaç para vermişim. Bilemem ki ama 28'i tutturmak için bu sorunun 8'ini tutması lazım. O zaman bir tane soda, iki tane ayran alayım, bu iş bitsin. Ondan sonra bu adam bardakları toplarken bir bardağı kırmış ya. Kırdığı bardağın ayran bardağı olma ihtimali 10 bardaktan 2 tanesi ayran olduğu için 10'da 2. Aa, şıklarda yok. 10'da 3'ü, 10'da 1 işaretleyeyim diyen bitti. Yanlış. 1 bölü 5 diye sadeleştiriyorsun. Bitiyor. Mis gibi soru. Şimdi bir sonraki sorumuzdayız. Aşağıda görselde 8 sarı, 8 mavi, 8 kırmızı gördüğünüz gibi ve 1 ve 2 numaralı bardaklar var. Her iki kalemlikten de rastgele çekilen bir kalemin sarı renkli olma olasılıkları birbirine eşittir. Sevgili gençler, şimdi kalemliklere eşit sayıda dağıtım yapıyorsa toplam burada 24 tane var. 12 tanesini buraya, 12 tanesini de buraya atmak zorunda. Şimdi sarı olma olasılığı eşit diyor ya, sarıları eşit paylaştırmış. Buraya 4 tane sarı atmış, buraya da 4 sarı atmış. Bunlar cepte. Tamam. Şimdi devam edelim. 1 numaralı kalemlikten çekilen kalemin mavi olma olasılığı mavi 1. 2 numaralı kalemlikten çekilen mavi olma olasılığından daha büyüktür diyor. Mavi 2'den daha büyük. Mavi 1 mavi 2'den daha büyükse bu tarafa daha çok mavi konmuş. Bana ne soruyor? 2 numaralı kalemlikten rastgele çekilen bir kalemin kırmızı renkli olma olasılığı en az kaçtır diyor. Ya şimdi bakıyoruz kırmızı renkli olma olasılığına. Burada kırmızı renkli olasılığını artırmak istiyorsam maviyi azaltacağım olabildiğince. O zaman mavi olma olasılığını sol tarafta olabildiğince az tutayım. Buraya 4'e 4 koysam eşit olur. Buraya 5 tane koydum. Buraya 3 tane mavi koydum. 5 mavi, 3 mavi. Dolayısıyla kırmızıları da olabildiğince geri kalanı da eşit miktar dağıtmak için 3 tane mavi burada, 4 sarı burada, 7 etti. O zaman 5 tane kırmızı var. Buradan seçtiğim şeyin kırmızı olma olasılığı 5 bölü 12. Özür dilerim, dikkatimi dağıtan bir şeyler vardı. Ama şu anda soruyu halletmiş olduk. Güzel.
Şimdi gelelim çok şık, çok kaliteli, bence zor da bir soru. Yani zor derken birazcık zaman alıyor, uğraştırıyor. Sevgili gençler, burada bazı ürünlerin fiyatları verilmiş. Burada puandan falan bahsetmiş de bunlar benim için puan, para yani. Puan karşılıklarını bilmeden mağazadan seçtikleri herhangi bir üründe atanın puanının yetme olasılığı 5 bölü 6 diyor. Sevgili gençler, burada 12 tane ürün var. 5 bölü 6 olasılıkla alabiliyor. Yani 5 bölü 6 dediğimiz şeyi bir genişletirsek 10 bölü 12 yapar. Yani 10 ürüne parası yetiyor, ikisine yetmiyor. Şimdi 12 üründen 10 tanesini alabiliyorsa yani en pahalıları alamayacak, 10 tane daha uygun olan alacak. Ben ama burada ürünlerin fiyatlarını bir sıralayayım gençler. Burası benim için yorucu çünkü. Çünkü bu görmekte zorlanıyorum. Burada 400 var, 100 var, 300 var. 100'den başlayayım. En ucuz 100. Sonra 300. Sonra 400 var. Sonra 500 var, 600 var. O kullandıklarım içi diyeyim de. 500, 600. Sonra 700 yok. 750 var. 800 var. 850 var. 900 var mı? 900 var. 950 var. Sonra 800 de işaretlemiştik. 1200 var, 1500 var. 1200 ve 1500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Tamam, doğru yazmışım. Sıkıntı yok. Şimdi ata 12 ürünün 10'unu alabiliyor ya. Demek ki şuraya kadar parası yetiyor. Bundan sonra yetmiyor. Ben o zaman atanın parasını şuraya bir düşeyim. Ata arkadaşımızın parası 1200 TL'den kesinlikle küçük ama 950 TL veya 950 TL'den büyük olabilir. Bu bir. Şimdi ikincisi. Şöyle birazcık kaydırayım. Gelelim diğer arkadaşa yapmaya. Diğer arkadaş da yetme olasılığı 2 bölü 3 diyor ya. Demek ki bu arkadaş da 2 bölü 3'ü 4 ile genişletirseniz 8'de 12. 8 tanesinde para yetiyor, 9.'ya yetmiyor. Yani para şuraya kadar yetiyor. Şunları alamıyor. Demek ki bu arkadaşın parası da, o arkadaşın adı Burak'tı. Burak'ın parası da 900'den kesinlikle küçük, 850'den de büyük veya eşit olabilir. Diyor ki bu ikisinin paraları farkı en çok kaç olur? Ben Atay'ı olabildiğince çok, Burak'ı olabildiğince küçük alacağım. Atay'ı olabildiğince çok alıyorum, 1199 TL. Burak'ı da olabildiğince küçük alıyorum. Onu da 850 TL alabiliyorum. Çıkartayım bunları. 9, 4, 11'den 8 çıktı 3. 349 TL'lik fark var. Yani olabilecek en büyük fark 349 TL. Bence çok şık bir soru. Yani LGS'lik bir soru. 10 numara LGS'lik bir soru. Peki geldik buna.
Bu soruyu gerçekten çok iyi bilmeniz lazım. Çok iyi anlamanız gerekiyor. Çok basit bir mantığı var. Yoksa kafanız çok ağrır böyle sorularda. Bir olayın olma olasılığını vermiş. Şimdi bir otelde yapılacak çekilişte hediyeler verilecekmiş. Kadın müşteri sayısı erkek müşteri sayısından fazlaymış. Kadınlar erkeklerden daha fazlaymış. Otele 5 evli çift gelirse bu müşteriyle yapılacak çekilişe dahil edilmiş. Tamam. Çekilişi kazanan kişinin erkek veya kadın olma olasılığı için hangisi doğrudur? Sevgili gençler, bu konudaki en büyük yanılgı şu. Bütün miktarları artırdığınız zaman olasılıkların arttığını iddia ediyor herkes. Yani bütün olasılıkların artacağını söylüyor. Ama olasılığın maksimum değeri 1 ve en fazla 1 oluyor. Bir şeyin olasılığı artarsa başka bir şeyin olasılığı azalır. Bunun başka bir çıkarı yok. Ya bundan emin olun. Herhangi bir şeyin olasılığını artırıyorsanız bir şeyin olasılığını mutlaka azaltıyorsunuz. Çünkü maksimal olasılık 1. Daha ötesi yok. Ve şu var. Eğer ki herhangi bir ortama bir üründen az, diğer üründen çok eşit miktarda ekleme yaparsanız olasılık değişecektir. Az olana yarayacaktır. Mesela siz bir voleybol maçı yapıyorsunuz. Burada bir kişi var, burada iki kişi var. Ya arkadaş, bu voleybol maçında bu iki kişi bir kişiyi tokatlar. Gerçekten çok ezer yani. Çünkü filede oynar, olduğu gibi oynarlar. Bu tek başına hiçbir yeri savunamaz. Çok zordur yani. Normal dengeli kişileri çatıştırırsam burada. Ama bak aralarında bir fark var. Bir de şöyle yapalım. İki takıma da 7 kişi ekleyelim. Bu taraf 9 kişi oldu, bu taraf 8 kişi oldu. Bakın burada 8 kişi 9 kişiyi yenme ihtimali var. Daha yüksek ihtimal yani. En azından bunlar çok daha yüksek ihtimal. Yani bir kişi eksik oynayan bir takım rakip takımı yenebiliyor. Bu normal. Ama 2'ye 1 oynadığınız zaman mahvederler sizi. O yüzden eşit miktarda ekleme yaptığınız zaman küçük olana yarar. Eşit miktarda çıkarma yaptığınız zaman büyük olana yarar. Şimdi normal savaşlı örnek vermeyecektim de. Hadi savaşlı örnek verelim. Şimdi sevgili gençler, varsayalım ki bir aslan sürüsü var şurada. Aslanlar var. Burada da kaplanlar var. Tamam mı? Şimdi bakalım. Burada 10 tane aslan var. Burada da 9 tane kaplan var. Sevgili gençler, 10 tane aslan, 9 tane kaplan. Sanki kapışırlarmış gibi geliyor bana. Yani kaplan da çok güçlü hayvan. Böyle biraz hantal ama aslan da çok güçlü hayvan. Böyle kapışabilirler yani. Hangisi yener tam bilemiyorum ben. Bunu kendi aranızda tartışabilirsiniz. Ama <clears throat> buradan azaltma yapayım. 10'a 9'du ya. İkisinden de 7 tanesini götürüyor. 7 tane aslan gitti. 3 aslan kaldı. 9 tane kaplandan gitti. 2 tane kaplan kaldı. Şu an 3'e 2. Aslanlar bayağı üstünlük kazandı. Yani bir ortamda eşit miktarda çekme yaparsanız çoğunluk olana yarar. Eşit miktarda artırma yaparsanız azınlık olana yarar. Bir de bakın bir market örneği vereyim size. Şuraya çok bilinen reklam yapayım. BİM'den de reklam alıyorum bu arada, haberiniz olsun. Şu BİM, şu da işte bizim burada olan marketlerden biri olsun. Özkuruşlar diye bir market olsun. Bunlar market isimleri arkadaşlar. Bu yerel bir market. Bu daha genel bir market. Bunun var 1000 tane şubesi. Hatta 10.000 de ben 1000 diye azaltıyorum. Bunun var 5 tane şubesi. Sevgili gençler, bunun şubelerini azaltın. Bakın bunu 4 şube düşürün, 1 şube olur. Bunu da 4 şube düşürün, 996 şube olur. Ya BİM'in bu 4 şubenin kapandığından haberi bile olmayabilir. Ama bu adam %80 oranında kayıp yaşar. Çok büyük kayıptır. Bunun değeri azalır, gücü azalır. Tamam, umarım bu ana mantıklar anlaşılmıştır. Şimdi burada otelde belli miktar kadın ve erkek vardı. Eşit miktarda çift eklediğiniz için eşit miktarda ekleme yaparsanız burada erkeklerin olasılığı artacaktır, kadınların olasılığı azalacaktır. O da hangi şıkta? Bolu'da var. Umarım bu soru anlaşılmıştır. Bu soru benim için çok önemli. Kaçırmayın gençler gelirse. Çok önemli bir soru. Şimdi geliyor. Yenisi geliyor. Sevgili gençler, bu da zorca sorulardan bir tanesi. Hem üslü sayıyla olasılığı karıştırdıkları sorulardan bir tanesi. Bizden çift doğal sayı olmasını istiyor. Burayı taban yapmamızı, burayı kuvvet yapmamızı istiyor ve sonuç çift olsun istiyor. Bir kere tabanı çift yapmam gerektiğini düşünüyorum. 2'nin üzerine eksi 4 eklerseniz kesirli olur. 2 üzeri 6 olur. 2 üzeri 3 8 olur. 2 üzeri eksi 1 kesirli olur. Bunlar gitti. İkileri bitirdim. Eksi 3 üzeri eksi 4. Eksi 3 üzeri 6. Arkadaşlar eksi 3'e bakmanıza gerek yok. Bir kere tek sayı olduğu için ondan bir çift sayı ümidi beklemeyin. 1'e bakalım. Zemini 1 yaparsanız üzerine eksi 4 koyun, 6 koyun, 3 koyun fark etmez. Bunlardan da çift sayı gelmez. Eksi 1 bölü 4'e bakalım. Bu çift bir sayı değil ama üzerine eksi 4 alırsanız bu ifade 4 üzeri 4'e eşit olur. Bu olur. Hocam parantez yoktu demeyin, parantez var arkadaşlar. Böyle durumlarda koyacaksınız. Eksi 1 bölü 4'ün üzerine eksi 1 koyarsanız bu da takla atar. 4 üzeri 1'den 4 olur. Bu da benim istediğim şeyi sağlar. Benim istediğimi sağlayan şey 4 tane durum var. Peki burada kaç tane durum var? 4 tane sayı buradan, 4 tane sayı buradan. Bu durumlarda 4 çarpı 4 16 durum oluşuyor. 16 durumdan 4 tanesi işime yarıyorsa 4 bölü 16 ediyor. O da 1 bölü 4 ediyor. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Tatlı bir soru bu da. Çıkma ihtimali var mı? Var. Neden olmasın? Şimdi gelelim bir sonrakine. Bu da son dönemin moda sorularından. Lütfen iyi anlayalım her şeyi. Her şeyi tane tane okuyalım. Her birine 8'er tane Lego konmuş. Sevgili gençler, bu 8 sayısını yazıyla yazdığı zaman göremeyebiliyorsunuz. 8'er tane Lego konmuş. Birinci kutuya sarı mavi, ikinci kutuya sarı yeşil, üçüncü kutuya da pembe sarı konulmuş. Tamam.
Bu kutuların her birinden rastgele bir Lego çekilmesi deneyinde birinci kutudan sarı ve mavi renkli Lego çekilme olasılıkları birbirine eşitmiş. O zaman burada 4 tane sarı, 4 tane de bu renkten var. İkinci kutudan sarı renkli çekilme olasılığı daha fazlaymış. O zaman burada sarı yeşilden büyük. Şurada da üçüncü kutuda da pembe renkli çekilme olasılığı daha fazladır diyor. O zaman sarı pembeden küçük, pembe sarıdan büyük de diyebilirsiniz. 3 kutudan sarı renkli Lego sayısı en fazla kaçtır diye soruyor bana. Sevgili gençler, burada banko 4. Bunu değiştiremem. Burada olabildiğince çok vereceğim. Sarıdan ve yeşilden atacağım ya. Yeşilden bir tane atayım. Kalan hepsi sarı olsun. 7 tane sarıyı da buraya attım. Buraya da toplam 8 tane top atacaktım. Sarıyı daha az yapmam gerekiyor. O yüzden 3 tane sarı, 5 tane bundan olsun. 3 bana yetiyor. 3, 7, 10, 14. Lego sayısı en fazla 14 oldu. Bence çok şık soruydu. Bu tipteki soru çıkabilir arkadaşlar. Lütfen takipte kalalım, burayı çok önemli. Of, yine en beğendiğim sorulardan bir tanesi. Sadece renkler biraz çıkmamış ama olsun. Bu ürünlere %10 ile %20 arasında indirim yapılmış. Ben indirim yüzdelerini tam görünmediği için böyle güzelce yazıyorum. %15, %10, %20 falan. Bunları yazdık. Meral Hanım en fazla 100 TL ödeyerek rastgele bir çanta almak istiyor. Ya bu kadının parası 100 TL. Yani bir 100 TL parasının yettiği bir çantayı alacak. Rastgele. 120 TL olan yeşil renkli çantayı alma olasılığı ne diye soruyor. Sevgili gençler, ben burada bütün indirimleri uygulayacağım. 120 TL'yi %20'yi uyguluyorum. Bak tak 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 tak. 24 TL indirim yaptım. Kaça geldi bunun fiyatı? 96 TL'ye. Benim param buna yeter. 130 TL'yi %10 indirim yaparsanız 13 TL indirmiş olursunuz. Bu da 117 TL'ye geldi. Ben bunu alamam. Param yetmiyor. Şuna geldim. 100 TL istediğiniz indirim yapın. Her türlü 100 TL'nin altına inecektir. Buna hesap bile yapmıyorum. Bunda da hesap yapmıyorum. Buna geldim. 110 TL'ye %20 indirim yapıyorum. 5'te 1 arkadaşlar, bilirseniz daha iyi. 22 TL indirim yapacağım. Bu ürün 88 TL'ye gelecek. Ben bunu da alabilirim. Yani benim 4 tane ürüne param yetiyor. Bunların içinde yeşil olan bu olsun mesela. Yeşil çantayı alma ihtimalim de 1 bölü 4. Bakın çok tatlı, mis gibi bir soru. Karşımıza çıkabilir mi? Neden çıkmasın? Hep söylüyorum. ÖSYM yüzdeyi, oranı sever. Bunu sorar mı? Sorar. Geldik 10. soruya. Bu soruyu da prizmaları birazcık anlayın. Onunla olasılığı birleştirebilin diye sordum. Hem de bir bilgi var içinde. Şimdi adam burada bir küp var. Kocaman bir küp. Bunu güzelce dilimlemiş, boyamış etrafını komple.
Bu torbadan rastgele seçilen bir küpün iki yüzünün mavi renkle boyalı olması olasılığı nedir diyor. Bunları böyle parçalıyor bakın böyle. Rubik küpü parçalamış dağıtmış gibi düşünün böyle parça parça edin onu. Burada neler var bir bakalım. Sevgili gençler. Ben şu yüze bakıyorum. Mesela bu köşedeki yüzde 3 tane yüzü boyalı. Ben bu yüzleri almayacağım. Bunu almayacağım. Almayacağım bunları. Bunlar değil benim alacaklarım. Ben şu ortaları da almayacağım. Çünkü ortaların sadece bir yüzü boyalı. Benim alacağım yerler şuralar. Bakın. Bunları alacağım ben. Peki sayım yapalım. Üst yüze bakıyorsunuz. Sayarken böyle sayın yoksa kafanız karışır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada var. 8 tane de altta var. 8 tane de yanda var. Toplam 24 tane oldu mu? Peki burada toplam kaç tane küp var? Arkadaşlar küp sayısı da 4 çarpı 4 çarpı 4'ten 64 tane küp var. Siz 24'ü 64'e bölerseniz ve 8 ile sadeleştirirseniz 3 bölü 8 bulacaksınız. Bakın mis gibi şık buldum. Şimdi LGS 2021 gençliği. Yine bir olasılık sorusu. Bunlar yedeklerden. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durum sayısı ve tüm durum sayısı falan. Bunu okumaktan sıkıldım artık. Bir belediye otobüsündeki yolcuların %60 erkektir. Bu ne demek biliyor musun? 60 erkek 40 kız gibi anlayabilirsiniz. Ya da 6 erkek 2 4 kız. Ya da 3 erkek 2 kız veya bunun katları oranında bir paylaşım olmak zorunda. Şimdi aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi durumunda yolculardan rastgele seçilecek bir kişinin kadın olma olasılığı değişmez? Sevgili gençler, ilk sorularımızda söylemiştim. Eşit miktarda ekleme çıkarma yaparsanız olasılık değişir. Ama aynı oranda çıkartırsanız olasılık değişmez. Aynı oranda çıkartırsanız ya da eklerseniz olasılık değişmez. Yani buraya 3'ün katı kadar erkek, 2'nin katı kadar kızı eklerseniz ya da çıkarırsanız sonuç değişmez. Bakın burada eşit miktarda ekledim, değişti. Kadınlar artar burada. Burada 9 erkek 6 kadın. Sevgili gençler dikkat ediyor musunuz? Bunlar 3'ün ve 2'nin katları, ikisinde 3 katı. O yüzden burada değişmez. Burada kadınları azaltıyorsun ya, zaten azdı, giderek azaltıyorsun. Burada olasılığı değiştirirsin. 2 erkek yolcu binersen kadınların olasılığı yine azalır. Erkek artar, kadın azalır. Cevabımız net Bolu. Bence bu soru da çok şıktı. Yani karşımıza çıkmaz demeyelim. Çıkabilir. Çıkabilir.
Şimdi gelelim. Bunlar yedekteki sorulardan gençler. Birazcık da daha zorlu, daha çok hesap var işin içinde. Şimdi bize burada 1 Haziran 30 Temmuz arasındaki ürünlerin ne kadar indirim yapıldığını falan göstermiş. Bu sürede ilk fiyatı 200 lira olan bir ürünün bu 2 aylık sürede 162 TL'ye satılma olasılığı nedir? Öncelikle sevgili gençler yine işin içinde yüzde var. ÖSYM sever. Şimdi gelelim burada 200 TL'ye %10 indirim yapalım. Arkadaşlar 200'ün %10'u 20 TL. Uğraşmayacağım. Çıkardım 180'e geldi. Bu 180 TL. Bu işime gelmez benim, ben söyleyeyim. 180 benim işime gelmez. %10 artı 10 yapalım. 200'e %10 yaptığımda 20 TL yaptık. 180 oldu mu? Ondan sonra onu da 180'e de %10 yaptık. 18 TL indirim. Bir tane sıfır yok edin. Bitiyor bu iş. 162 TL'ye geldi. Aa, Adem Yiğit bunu beğendi. Bu olur. En uzun gün indirimi diyor. Sezon ortası indirimine bakıyoruz. O da %50 diyor. Sevgili gençler bu da 200 liradan direkt 100'e indirirsiniz yani. Şunda daha fazla indirim var. 200 liradan hesabını yapın siz. Kaç? 60 TL indirirsiniz. Bunların içinde benim işime gelen sadece bu. Sevgili gençler şunu derseniz bana. Hocam burada 4 tane şey var. 4'te 1'dir falan. Şıklarda kazara bulup işaretlerseniz patladınız. Buradaki gün sayısı önemli. 2 aylık süreden bahsediyorum. Bakın benim işime yarayan günler 19 ile 23 Haziran arası. 23'ten 19'u çıkardım hocam 4. Burada da 60 gün var. 4 bölü 61 bölü 15 dersen patladın. Net söylüyorum, patladın. Arkadaşlar 19 Haziran 23 Haziran arasında 5 gün var. Baştaki ve sondaki dahil olunca 23'ten 19'u çıkar 4 kalıyor. Bir ekliyorsun 5 oluyor. 5 bölü toplamda 60 gün var. Haziran 60 gün, 30 gün çekiyor. Toplamda 60 gün ediyor. 5 bölü 60 da 1 bölü 12 Adana. Bakın soruda çok tatlı düşüreçler var. Çok tatlı. İşin içinde yüzde var. Bir de şunu yapacak olanlar var. %10 hocam %10 %10 daha %20 yapar. Ben %20 indirirsem nasıl 162 oluyor demeyin. %10 artı 10 %20 değildir. Onu da söyleyeyim. Burada bir sürü püf nokta var. Çok tatlı, çok şık soru. Bence bu soruya odaklanın yani. Şimdi başka bir soru. Yedeklerden girdi kadromuza bu da. Mısırlı bir oyuncu bu. Bakalım daire grafiğinde gün içinde randevu alan 600 hastanın randevu aldıkları servise göre dağılımları gösterilmiş. Bakın hastalar buraya göre randevu almışlar. Göz, dahiliye, KBB, ortopedi falan. Pazartesi randevusuna gelmeyen hasta sayısı var bir de burada. Bir dakika, toplam 600 tane hasta var. Bunun 120 derecesi. Arkadaşlar 120 dereceyi şöyle bulabilirsiniz. Yani 6 çarpı 120 bölü 360 deyip bulabilirsiniz. Ya da oran da yapabilirsiniz ama ben 3'te 1'i olduğu için direkt buraya 600'ün 3'te 1'i 200 diyorum. Burası 200. Ortopedi kaç? Ortopedinin derecesini bulayım. 135, 180, buraya 60 derece kalıyor.
120'de 200 ise 60'da bence 100'dür. Bu da tamam. Sonra şu 45'i bulalım. Onu böyle oranlayacağım. Arkadaşlar 45'i de bilseniz olur. 360'da 600 kişi varsa 45'te kaç kişi vardır deyip şöyle bir iş yapabilirsiniz. Burada tabii böyle sadeleştirmeler mümkün. 9'a böldüm. 4, 5. Bunun 15 katı değil mi? Bunun da 15 katını alın. 75 ediyor herhalde. Umarım yanlış yapmıyorumdur. Burada 75 kişi buraya gelmiş. 225 kişi de buna gelir. Geri kalanlar. Tabi bunlar randevu alanlar. Gelenler değil. Şimdi göze 15 kişi gelmemiş. Gelmemiş. 60 kişi gelmiş. Göze gelmek derken yanlış anlamayalım. Ortopediye 100 kişi randevu almış. 90'ı gelmiş. Bak ortopedi hassas, insanlar gelir. KBB'ye 50 kişi gelmemiş. 175 kişi gelmiş. Dahiliye de tam 200 kişi randevu almıştı. 75 tanesi gelmemiş. Bunlar boş bak. 125 kişi gelmiş. Gelen kişinin ortopediden olma olasılığını soruyor bana. Yüzde kaçtır diye soruyor. Ben olasılığını bulayım da. Ortopedide 90 kişi var. Toplamda bu randevulara gelen burası 300, 390, 450 kişi var. Sevgili gençler bir sadeleştirme yapacağım. Şunları sadeleştirdim. 9'a böldüm. 1 bölü 5. Bunu da 1 bölü 5 dediğimiz ifadeyi 20 ile genişletelim. O da 20 bölü 100 ediyor. Bana yüzde kaç diye soruyordu. Yüzde 20. Mis gibi çözüm oldu. Arkadaşlar bu da bizim son sorumuzdu. Gerçekten kaliteli sorular. Hepsi birbirinden güzel sorular. Ben çok klasik sorulara yönelmedim. Bu konuda çok klasik sorular da var. Onları zaten bilmeniz gereken şeyler. Ama bunların hepsi yeni nesil sorular. Hepsi karşımıza çıkma ihtimali olan sorular. Kaynaklardan ve MEB'den seçilmiş sorular. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. İnşallah yeni videomuz gelecek.